Evet arkadaşlar, Sunny televizyonumuz fişe taktığımız zaman standbay ışığı direkt sarı yanıyor. Normalde kırmızıya geçmesi lazım ve cihaz açmıyor. Şimdi burada yazılım da attık. Yazılımdan değil. Burada gördüğünüz kapasitörleri ısıtıyor. Gördüğünüz gibi kırmızı ışığımız geldi. Evet, şu an evet, televizyonumuz gördüğünüz gibi açıldı. Kapatıyoruz tekrardan. Evet, bu üç tane kondansatörleri değiştireceğiz. Sorun buradan kaynaklanıyor.